Merhaba, şimdi karşınıza oyunla geldik. Şimdi en kısa çubuğu bulan bulan kişi kazanıyor. Kazanırsa kafasını karaya yapıştırıyor.
Kaybedenin.
Kaybedenin kafası yapışıyor kara. Böyle.
Biraz dondurucu bir oyun olacak ama bakalım katlanacağız artık.
Evet.
Hadi bakalım. Kısa çubuk kimde kalıyorsa o kaybediyor.
Aa.
Bakayım.
Uzun çubuk.
Hmm, kısa çubuk bende kaldı.
Ama sen açtın.
Açmadım. Kısa çubuk bende kaldı.
Sen açtın.
İkimiz oynuyoruz ya. Benim kafamı batıracaksın şimdi. Tamam. Bak şimdi abin ne yapacak? Bak bir dakika bekle. Bak bak bak. Ne yapacak abin? Batırıyor musun kafamı?
Yedi.